İç ünitenin hava çıkış yeri. Dış ünitenin hava alış kısmı ise aslında bu kenar. Bu kenarı bir kapalı şekilde tasarladım. Yandan bildiğiniz davlumbaz borusuyla yeni bir delik daha açarak onu da buraya bağladım. Burası da bildiğimiz egzoz borusu. Bu arada bunu etrafını sarmamın ve oldukça kısa tutmamın nedeni aynı baca mantığıyla, yani sobalardaki baca mantığıyla bu ne kadar uzun olursa ve dışı yalıtımı ne kadar zayıf olursa bir yandan odayı ısıtacağı için bu da yalıtımı düşüren bir şey. Burada şu şekilde yaptım. Bu bir tane şeyi, buradaki küçük camı çıkardım. Onun yerine 3 santim kalınlığında bir strafor aldım. Strafora 2 tane delik açtım. Bir tanesini klimanın içinden çıkan halkaya uygun bir şekilde yaptım. Diğerini de pimaş boruyla şu şekilde göstereyim. Tam denk geldi bir şekilde ve benim de işime yaradı. Şöyle bir tane L boru aldım. İçeriye yağmur su girmesin diye. Burası da zaten kendinden kapaklı olduğu için işim bitince bunun kapağını kapatacağım. Şurası da zaten hep sabit kalacak. Şuralarda hava geçirmesin diye poliüretan köpük uyguladım. Bu şekilde çift hortum hilesini yapmış oldum. Böylece klimayı çalıştırdığımız zaman böyle, bu arada bu 3. yıl yani bu şekilde kullandığımın hiçbir problem yok. Dediğim gibi aksine odanın havasını çok hızlı bir şekilde 5-6 derece aşağı indirmekte çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu an içerideki devrede farklı bir hava dönüyor. Buradan hava giriyor. Buradan çıkıyor. Buradan da dış üniteye hava giriyor. Dış ünite olarak tekrar egzozdan da buradan çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu davlumbaz borusunu nasıl bağladığımın detayını şöyle vermek istiyorum. Diğer tarafta da tabii sineklik, şöyle kumaş sineklik uygulamıştım. Burada da bu şekilde pimaş borunun kendisinde bulunan şöyle contaya sinekliği sabitledim. Böylelikle içeriden dışarıdan içeriye hiçbir hayvan girmiyor. Hiçbir şey girmiyor. Bu şekilde. Bunu da buraya takıyorum. Bu şekilde.